Merhaba Akıyoruz ailesi, ben Akın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlere kupa kasma taktiğini göstereceğim. Daha fazla bu tür bilgili videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atıp kanalıma abone olup bildirimler bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için. Evet, görevlerimize baktık. Tamam, şunu alalım hemen. Evet, aldık onu da. Arkadaşlar ilk olarak yapmanız gereken, ilk önce bir biz tekli hesaplaşmaya bir girelim arkadaşlar. Bu arada bu kulaklığım kullanayım mı arkadaşlar, yazabilirsiniz yorumlara. Kullanıp kullanmamamı yazabilirsiniz yorumlara. Kullanmamı istiyorsanız kullanırım yani. Sesim kötü geliyorsa falan kullanabilirim. Arkadaşlar ilk önce direkt dalmayacaksınız adamlara. Bak o bana daldı, şimdi ölecek o. Direkt dalmayacaksınız hızlıca. Acele etmeyeceksiniz arkadaşlar. Onlar üstünüze geldi mi? Geldin, geldiler mi? Kendinizi böyle güçlü hissettiğiniz anda dalabilirsiniz adamlara. Bu arada kutu toplamayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hesaplaşmada kasabiliyorsanız bence hesaplaşma oynayın. Bir, adamlara fazla yaklaşmayın arkadaşlar. Böyle fazla dalmayın adamlara. Kendi halinizde takılın, kutuları alın. Sonralarda eğer böyle yedi sekiz yük oldu mu dalmaya başlayın arkadaşlar. Bir de bakın bu yirmi rütbe şeli böyle kolay değil yani. Kulaklıkla bu arada video gelsin mi, mikrofonlu kulaklıkla? Eğer sesler kötüyse ileriki videolarımı öyle yapacağım arkadaşlar. Facecam'li videolar bildiğiniz üzere geliyor. Evet öldük, neyse yirmi rütbeyiz zaten. Facecam'li videolar geliyor dediğim gibi, kulaklıkla da videolar gelecek. Evet, e, bu arada sizlere bir şey göstermek istiyorum. Videoyu böl, böl, böleceğim arkadaşlar biraz. Konuşamadım, böleceğim biraz. Aşağıdan video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Evet, sizlere şimdi bir şey göstereceğim. Akıyoruz ailesi. Bu arada Akıyoruz ailesi Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Akınla Akıyoruz resmi Instagram hesabımız arkadaşlar. Bunu da takip etmeyi unutmayın. Bu arada ben kimleri takip ediyormuşum? Çıkayım şunları takipten hemen. Çıkalım biz gene de. Sonra çıkarız arkadaşlar. Bu arada gelmeyi unutmayın dediğim gibi Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri Instagram'ıma bekliyorum. Akıyoruz ailesinin Instagram hesabıdır arkadaşlar bu. Yeni açtım gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. İzlenme için teşekkür falan ettim. İşte bunlar arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Sadece kendimi takip edeceğim. Çıkaracağım o takipleri. Onlar benim şeylerim arkadaşlar. Arkadaşlarım. Onları takip ediyordum ama çıkacağım takipten arkadaşlar. Sadece kendimi takip edeceğim. Eğer sizler de benimle görüşmek istiyorsanız arkadaşlar bu hesabı takip etmeyi unutmayın. Buradan video bildirimleri falan gelecek. Mesela bu saatte bu saatte video yapıyorum falan. Reklamımızı yaptık arkadaşlar. Bu Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Buradan duyurular falan gelecek. Evet, hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci taktiğimiz ise çalıda saklanmak. Çalıda saklanarak rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşların çoğu bunu deniyor. Çalıda saklanıyor ve kupa kazanıyor. on üç, on, on dört binlik adamlar bile böyle yapıyor. Benim on sekiz binlik çarım vardı, sizler de biliyorsunuzdur zaten. Orada hep çalılara saklanıyordum. Çalılara saklanarak da win alabilirsiniz arkadaşlar. Birinci olabilirsiniz. Çalılara saklanmayı unutmayın. Çok iyi bir taktik. Ortaya geçelim. Bir de böyle yakıncı karakterlerseniz yüzde yüz saklanmak zorundasınız arkadaşlar. Yoksa uzakçılar size haşat ediyor. Saklanmak zorundasınız yani. Uzakçıysanız ama saklanmayın arkadaşlar. Yakıncı karakterseniz saklanın arkadaşlar. Üçüncü şeyi de göstereceğim de bu el bittikten sonra dalmayacağım arkadaşlar. Saklanacağım buraya, bakın. Shelly var. Biliyor yerimizi. O yüzden yok, Shelly alır bizi ya. Alır o, alır. Git yanımdan kanka. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Boşa atıyor bu ultisini ya. Sinir oldum sana. Arkadaşlar bu savaşa hemen geçelim. Taktiği söyledim ben zaten sizlere. Hemen geçelim. Arkadaşlar bu arada çalıda saklanarak ikinci oldum. Rahat bir win aldım. Yani güzel. Şimdi diğer taktiğimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü ve son taktiğimize geldik. Bu taktikte uz- uzakçı bir karakter alıyorsunuz ve tüm herkese ateş ediyorsunuz arkadaşlar. Pasif oynuyorsunuz, herkese dalıyorsunuz. Bakın şunu mesela aldım ben. Böyle yapıyorsunuz ve alıyorsunuz. Saklanma falan yok bunda. Eğer ağır bir karakterseniz saklanabilirsiniz ama bunda saklanmak yok. Colt aldım, gördüğünüz gibi saklanmıyorum hiç. Sizler de böyle kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Zaten birinci olabiliriz. Şansımız çok yüksek. Karşıda bir Brock var. Bu arada her gün video atıyorum, farkındasınızdır. Bazen günde iki tane video atıyorum. Laz Kopat öldü. Laz hayranı bir. Ben de Laz'ı çok seviyorum. Evet. Şuraya bir ultimiz yok mu? Var. Öldü mü o? Çok az kaldı. Kanka sen bir öl de ben arkandaki robotu alayım seni ya. Öl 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 kanka. Öl ya, çok zahmet verdin bana. Öldürsene robot abi onu. Öl artık. Haylaz bul. Arkadaşlar yaklaşmayın şunlara fazla. Uzaktan uzaktan işini, işini bitirin. Hayır. Ölsen de ölsen de ölsen de hayır. İkinci olduk bunda da. İyi bir video oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün video gelecek dediğim gibi facecam'li videolar gelecek. Kulaklıkla video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Bay bay.